Bak bak yılana bak nasıl sürüne sürüne gidiyor.
Sabahın köründe kalkmış diyorum sana. Annem söylemese bizim de haberimiz olmayacak.
Hoş geldin yenge.
Hoş buldum.
Kız bu hep böyleydi, sinsi işte. Eskiden beri her şey gizli saklıydı bunu.
Hı, tabii. Yoksa sana sivri zekanla kesin anlardın amme kaçmadan.
Selvi, sen burada laf edecek kimseyi bulamadın, beni mi buldun ha?
Aşk olsun kız. Sen benim içimi bilmiyor musun Gülnur? Ben buradaki herkese laf ederim, bir sana laf etmem, ettirmem de.
Kolay gelsin. Vay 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 vay. Fırıncı Nuran. Önlük pek yakışmış.
Hiç uğraşamam seninle Gülnur. Alacağım bir şey varsa al da git.
Nereye gidiyor be? <laughs> Sen de iyice abarttın Nuran. Burası senin yerin mi? Burası benim abimin fırını. İstediğimiz kadar kalırız kız.
Bir şey diyeyim mi? Önce kendini fırıncıya zorla kaçırttın. Nikah kıydırdın. Şimdi de fırıncı karısı olmuşsun. Ama bak pek yakışmış değil mi Selvi?
Ya çok yakışmış bence de.
Sen fırıncı karısı olmayı küçük görüyordun ya Gülnur. Hatırlıyorsun değil mi? Ben memnunum halimden.
Sen halinden memnun olmasan kaç yazar be? Kim dinleyecek seni? Abim mi? <laughs> Kız abim seni görmemek için bakar kör oldu Nuran. Sen farkında mı değilsin acaba ha?
Kız ağzın bal yesin Selvi. Ne güzel söyledin.
Gülnur, insanın başına ne gelirse dilinden gelirmiş ablam. Bak işim gücüm var benim, görüyorsun. Alacağınızı alın gidin hadi.
Şişt, Nuran, dil benim, söz benim.
<laughs> Hem belki o dil bakarsın seni zorla kaç... Ay çok özür. Abimi kandırıp kendini zorla kaçırttığını da söyleyiverir Nuran.
Esnaf dükkanı ya. Hadi oyalamayın, çıkın gidin.
Sana ne oluyor be? Sen kendi işine bak İshak. Hadi.
Ya tamam. Aldıysanız günlük hıncınızı gidin artık. Ayrıca burası kocamın yeri Selvi. Sen ister kabul et ister etme.
Göreceğiz bakalım daha ne kadar kocan olarak kalacak. Zoraki gelin.
Belki de Kadir seni aniden kapının önüne koyuverir.
O gün gelirse çalacak bir kapı bulurum ben, sen tasalanma.
He, sen babam sana o kapıyı açar mı zannediyorsun?
O gün gelsin Gülnur. Ona göre düşünürüm ben, sen benim için endişelenme tamam. Kendine bak.
İyi o zaman. Al başına çal, fırınında kocanı da. İnşallah evinde ölü suyu kaynatırsın da bir dökenin olmaz. Şu dişlerin dökülsün de afiyetle yaptığın ekmeklerden yeme bir. Simin çekilsin ama sen ne araya giriyorsun be? He? Fırın bitti senin.